3 noktadan ne demek istediğini çok iyi anladım. Ama sağlık olsun. Şeyi mi? Far Cry'ı mı çok seveceğine eminsin? Bakalım. Don't Starve'ın grafikleri 2D.
Geldim Ceren. Burası galiba kadim tablet ama yine de giriyorum ben.
Bugün
Tamam.
Emin. Sen bakabilirsin. Başka bir şeyden bak. Gizli sekmeden aç.
Kadim tablet. Bu ne ya?
Kasıp kasmadığına daha iyi bakarsın sen.
Ceren. Demek ki buradan gitmeyeceğiz.
Burası da gizli sekmeden aç.
Kadim tablet. Bu ne ya?
Kasıp kasmadığına daha iyi bakarsın sen.
Ceren. Demek ki buradan gitmeyeceğiz.
Burası da gizli sekmeden aç.
Kadim tablet. Bu ne ya?
Kasıp kasmadığına daha iyi bakarsın sen.